92 falan şu anda. 92 şu anda. Abi Nova mı Rozhok mu?
Nereye gidelim?
Nova git ya. Belki orada fişek falan buluruz.
Olur.
Güzel bir maç olsun inşallah abi.
Vallahi şu an kimseyi göremedim kanka.
Gelen yok mu?
Gelen yok gibi ya.
Ya ben buraya gelirler zannettim. Kimse mi gelmedi ya acaba? Lan ne oldu öyle? Sonic.
Ulan bot öldüreceğiz ya.
Abi görevleri yapmaya başladın mı sen?
Yok kanka başlamadım. Oo.
Son bir hafta kaldı. Ben son bir hafta kala siyah açtım.
Ayın 12'sinde bitiyormuş.
Bak abi son bir hafta kala siyah açtım bak. Senin benimkine yetiştim. Eren gel modunda hafif makineliyle 15 düşman öldür vardı. Onu yap abi sen.
Ahmet gelmiş oyuna.
Aynen. Geliyor. Aradı onu şimdi. Geliyorum dedi. Pompikle geziyorum hala ya. Gel abi işte orada var. Abi koşarak gelemedim ben.
Neredeydi o? Altta. Hadi gidelim. Ne var?
AK kaptım bir.
Ne var silah?
Vallahi bir tane AK kaptım ben şu anda. Fişek mi lan o? Bir tane de fişek aldım.
Hadi bakayım. Ha. Denizden biri yüzmüş gelmiş buralara.
Bir M4 buldum. Bir M762.
Hı, adamın ismi KDP. Aklıma Metin 2 lan geldi.
Metin 2 çok oynar mıydın abi?
Hadi Memo, hadi Memo.
Bir saniye abi.
Arabada atarsın oğlum.
Baştan bilemedim. Bildim.
Ben Metin 2 aşırı oynardım ya. En son bir tane 105 level bedensel çarım vardı. Full Metin falan kesiyordum.
Ne yaptın?
Farm yapıyordum full. Sen oynar mıydın?
Yok abi ben oynamıyorum da kuzenim falan oynuyordu ben. Şu üstteki kulelere baksak abi olmaz mı? Ha fişek var bizde.
Kanka bize adam lazım adam. Bırak fişeği mişeği.
Hemen dur burada atayım. Git git abi git. Koyuyorlar ya.
Yeni şans girdi mi? Bak ben sana dedim sadece girilmiyor.
Lan üstüne düştüm. Ne alıyor abi?
Al al sen neyi alıyorsan al.
AVM'yi aldım ben. Aa gıda al, sen al.
Yok ya, mermisi yok kanka, ben keleşle takılırım.
Abi keleş mermi sattım oraya ama. Diyeyim.
Sonra değiştirdin mi? Hayır, sarıklardı.
O gerçi 50 tane var lan, avugu alayım.
Mehmet ben şu an Royal Pass yaptım. Tam var ya şey 25 GP oldu. Sana 25 GP verdi.
Ben görev yaptım çünkü aklını sevdiğim.
Beni çağırıyor.
Kim?
Annem.
Şunu hemen loot'a bakalım.
Ne diyorsun de?
Diyor.
Adam var şurada bir tane bot.
Botçuk ezelim hemen seni.
Yemedi lan.
556'sı varsa.
Görevin var. Görevin vardı abi değil mi? 6x buldum ben. Ha, dur dikey var mı bende? Dikeyim yok. Bir saniye abi şuradan dikey alacağım. Devam et abi. 6x. İkinci 6x'im.
Ulan Nova'ya atladığımıza nasıl pişman oldum ya.
Biri kendine biri aldı. Aynen vallahi abi ya. Keşke atlatmasaydım seni var ya. Adam yok aha. Bulamadık. Kaç leş var Faruk abi sende? 3 mü?
4.
4.
Sena
Benim 0 abi. 4 tane altı adam var.
aşağı atladı da. Memo geliyor musun?
Yanındayım abi. Mermi değiştirdi bak. Abi gel burada gel.
Oo bu evde. Girdiğim evde. Gel gel gel. Haydi. Hadi bakayım.
Uç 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 adam var Mehmet abi. Acele adam gördün abi. Adam sağ tarafta.
Aldı aldı Faruk abi.
Bin bin arabaya bin.
Aldı yani.
Bak burada yaptım. Tamam bilmiyorum.
Oo.
Abi arkada.
Baba bu Pochinki'nin adamı bitmiyor ki. Tam bitti diyoruz. Memo benimle oyna.
Bitmek bilmiyor adamlar. Neredesin? Yandayım abi.
Var Mehmet abi.
Oo baya baya sıktı.
Kanka yer göstersen. Mavi ev mi?
Abi görmedim işte. Yok gör. Abi gördüm. Önümüzdeki ev.
Yer yer. Oo burada.
Marked a location.
Baydım.
Ah. Abi içeri düşme, dikkat et.
Oğlum oğlum öyle bomba mı atılır ya? Gel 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 rush.
Abi ya o, neyse o da içeri ne güzel.
Bomba attı lan, bomba attı, çık merdivenden.
Aşağıya atladı.
Adam bitti lan, ne aşağı atlamışsın.
Ya aşağıya tamam. Bitti mi? Abi iki kişiydi.
<laughs> Kardeş ikisini de aldık. Sen bizi ha. Bak o kadar bak mermi topladım.
Tamam abi. Hoş bulduk.
Görünce saldır. Korkma hiç.
Abi kasıyor ya. Sürekli kasıyor.
Araç geldi.
Aynen. Bu muydu?
İki adam var, iki adam, iki adam.
Evet.
Bu benim evde.
Ses ses.
Bomba sallasana bomba.
Geldim abi. Bomba. Üst katın şeyi nerede ya? Yukarıdan sıkan var.
Sıkan olur. Hemen şu canını toparla, rushlayacağız.
Bir saniye abi. M24 sıkıyor yukarıdan bir tanesi.
Memo hazır mısın? Eline sağlık. Çık oradan, çık oradan artık. Hadi bakayım. Adam geldi. Memo bana oyna Memo. Bırak şimdi loot'u. Lan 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 takılı kaldım. <laughs> Takılı kaldım ya.
Ay burada kaç adam var?
Bilmiyorum da.
Hiçbirini anlamadım ben daha.
Arapları katlettik ya yine. Hadi bakayım. Oo.
Memo şu ağacın oradalar Memo. Hadi gel bak artık. Bak bugün çok yavaşsın ha. Önündeki ağaçlar açıktasın şu an. Rush at, rush rush rush.
Nerede abi? Motormuş.
Aa bak bak adam sis attı. Helal. Tamam sakiniz sakin. İki kişi kaldı.
Son iki.
Ulan var ya baş... Baba olsa zaten ben alacağım.
Yelek saldım dedim. He, sen yelek geldi.
Drop'u aldıysa buralarda bir yerde adam.
Aha.
Arkadaşın lan nerede senin? Yılan.
Buralardadır abi.
Şimdi o bayıldı direkt. Hadi.
Bir fantazi yaşayacağım ben şimdi ona. Aşağıda mıydı?
Ha gördüm gördüm. Dur bakayım şunu karla al.
Nerede abi? Nerede abi? Atlayayım aşağıya. Abi aşağıda mı adam?
Yo bekle ya, ona fanteziya yapacağız, öldürme. Hı.
Aşağıda yani adam.
Aynen.
Lan aşağıya düşüyorum lan. Çık geri. Nasıl be, düştüm.
Adam öldürme ha.
Yok öldürmüyorum abi.
Acaba yeni mi ya başladı oyunu? Hı.
Ben adam daha görmüyorum.